Evet arkadaşlar, bugün Super Bear'da he, çark çevirerek Bear'ı açmaya çalışacağız. Yani para bazılarına göre neden bu kadar az, bazılarına göre neden bu kadar çok derse işte her şey Super Ball. Hı. Yani siz neden çarkıfelek falan çeviremiyorsanız ders, çeviremiyoruz derseniz he, bakın burada he, en sondan üçüncüye bakın. Gö görürsünüz burada Kapitalos'un çarkı, çarkıfeleğinin kilidini açar der. Biz başlayalım. iki yüz. Efsaneviden altın gelirse şaşırmayın. Bütün efsanevilerden. Çıkarsa gösteririm. Hadi ya. Heh. Bakın. Okuyorum. Tüm efsanevi öğeye sahipsiniz. Dolayısıyla bunun yerine beş yüz jeton kazandınız. Bu yüzden. Öf. Neden höfledim derseniz bin altını kaçırdım. Arka arkaya. <sighs> Eh be, sonunda. Ne iş, ne işe yarıyor derseniz göstereyim. Heh. Kapital jetonları öyle reklam izlemenize engelliyor. Direkt onları kullanarak reklam izlemekten kurtulabilirsiniz ama te tek kullanımlık. Bilmeyenleri anlatıyorum. Bunları biriktireceğim ben. Param kal kalmadığında falan. He, öyle. He, onları kullanırım diyecektim de. Direkt bir kalmıştı. beş yüz geldi. Öf. Yine bir kaldı. He. dört.
Ama Ima Bear gelse bile açmaya devam edeceğim ben. Yine de. Hadi Ima Bear. He? Nasıl? Bu mu destansıydı ya? Bunlar hangi? Tristopio müzesi. Tristopio'ydu ya bu. Neyse. Açmaya devam edelim. Artık bu artık efsanevi ve epiklerin hepsine sahibim. Bir jetonlarımız var mı? Bir ben reklam izleyip geleyim. Tamam. Ama para çıkmazsa tek bir kere döndürebileceğim. Evet, beş yüzlük çıktı. Şans. Ya. Epik. Bari çıkarsa efsanevi çıksın. O he, iyi para veriyor ama binden daha iyi para olmaz. Burada veren. En azından o bir tane çark çevirebilecek parayı ver, veriyor. Ya. Para kasmak için reklam izlemeyeceğim. Onun yerine daha da eğleniriz diye arcade'e gidiyorum. Yani yine Ima Bear açamasak da hı, yine de kostüm açmış olduk.
Öf. Yerlerinden dolayı zorlandım. Ya. Diğer gözlüğü kaçırıyor gibi geldi sanki bak. İşte koşurken bir dikkatimi sanki başka bir yere veriyormuş gibi oluyor da. Kutu açalım. Bu sefer de Süper Blur'da kutu açalım videosu yapmamı istiyorsanız beş yüz like atmanız lazım. Yani beş yüz diyorum ya, elli. Karıştırdım biraz. elli like atmanız lazım. Burada su salla, yani su sallanmasa ee, şurası direkt öyle çi-, çizgi çizgi ol-, olacak ya da olmayacak. Öyle yükselince birazcık korkuyorum gibi oluyor düşeceğim diye. Ama para yetse bile ben bir, ben devam ederim. Öyle düşene kadar. Evet. Bir he, şu arcade'i bir de şu race'i deneyelim.
Yani neden altı can açık derseniz orada on üç cana indirebiliriz ama altı can değil. Hem daha çok para toplayabiliyoruz. Orada bu sefer de bin altın geldi. He, son, sonra destansı açacağım diyor diyeceğim geldi de bu sefer de bütün destansılar açtı. Çok hızlandı. Evet. O ses nereden geldi derseniz de baca, bacağıma bir yumuşak vurdum da öyle ses geldi. Klasik dön güç rol tekrar. Kla- Yok klasik no. Kolay. Klasik kolay ya. He. O kutu açılım videosu için gerek yani. Beni duymadıysanız duymamanız da normal. Ama duyarsanız da normal. He. Duymadıysanız diye yorumlara yazın. Ekran kaydı almadığım için Tamam. Dönebiliriz. O üç yüz sekiz diye onu aldım. İ-, iki kart arttıracağım. Yani ne kadar oynadığımı da merak ediyorsanız işte. Burada on bir yeni jeton diyor. O akçe. Heh, ayı köyü otuz ikide otuz iki ayı, yedide otuz üç altın ayı. Çünkü bir tanesi şuradaki parkur havada oluşan. He, sanırım. İlerleme yüzde seksen dört. Oyu he, yüzde yüz olmasını istiyorsam istiyorum tabii ama onun için he, he, üç yıldız olmak lazım. Nasıl altınları aldım de derseniz de o altın zamanlarını geçmek lazım. Gösteririm. Bir, konuşamadım. Video sonunda. Ya da şimdi göstereyim ya. Heh. Bunlar neden var? Bunlar altın zamanlarını geçtiğim için. He. Burada he, altın zaman nasıl olduğunu sorarsanız he, şurada iki he, sıfır iki iki nokta üst üste otuz he, sıfır bir iki nokta üst üste kırk sıfır bir iki nokta üst üste on beş o he, altı yani o en üstteki sıfır bir nokta iki nokta üst üste on beş altın zamanı. Buradaki P B he, yani sıfır nokta bir iki nokta üst üste on bir he, no, nokta doksan beş benim zaman. Yani siz sorabilirsiniz ne, neden he, he, bir tanesine tıkladığımda böyle zaman yok diye. Çünkü e, nerede ya neredeyse hepsi aynı zaman.
Bu yirmi, bu da yirmi. Altın zamanı. Bu gümüş zamanı yirmi yedi, bunun da yirmi yedi. Bunun gümüş zamanı kırk, bunun da kırk. Şurada herhalde sa mi, mikro saniye olarak, yani mikro saniye ve pikro saniye olarak geçtiğim için yani çok o yirmi, yani orası on dokuz nokta on olmasına yakın olduğu için galiba burada he, sıfır nokta sıfır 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 iki nokta üst üste sıfır sıfır nokta doksan yazmış. O e, az sürede yaptın diye yazmış olabilir. Neyse, açmaya devam edelim biz. Bir ben bir tane daha reklam izleyeyim. Tamam. İsterseniz karakteri aldığımızlardan değiştirelim. Mesela burada vampir yok, Yıl alalım biz yine de. He. Vampir kafası ve Yıl aynı anda olabiliyormuş. Tavşan kafası olmasın. V R gözlük olmasın. V R kulaklık işte. E, Knight Yağmur vardı bende. İskelet gövde değil. Yok, bu sefer ben direkt efsanevi olarak sıfır gömleği alıyorum. Burada gökkuşağı ayı vardı. Hı hı. Sonra altın silçka. Burada zaten bir şey yok. İsterseniz bunları da takın. Ama bu sefer de renksiz oldu. O yüzden siyah görüşüyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.